Tık tık tık. Kanka aç kapıyı, anahtarı unuttum. Koş.
Ya kapıyı kırdın amınım ya. Niye unutuyorsun? Sana kaç kere dedim anahtarını unutmayacağım.
Ya kanka ya unutmuşum ya.
Eh. Eh, kanka ne var ne yok?
Kanka süt, süt alak marketten iki tane ya.
Bence cips süt. Aa, aynen gel kanka.
Gel gidelim.
Heh. Oo.
İki tane süt kaç lira?
Beyler ne alacaksınız?
Ee, iki tane süt kaç lira abi?
O on lira.
Aa biz biz yabancı değiliz ya, on lirayı satıyor. Alalım.
Kanka bana niye almadın?
Kanka al işte ya. Almışsın ki. Al paranı abi. Bak koyuyorum.
Unutmuşum ya.
Koydum. Hı, gel. Gel kanka dışarı çıkalım ya.
Hadi kanka içek.
Çek bence de.
Dur içek ya.
Kanka bismillah ya. Boğazına mı kaçtı? İyi misin? Dur sırtına vurayım.
Kanka bayılacağım.
Dur.
<coughs>
Dur sırtına vurayım. Kanka gel hastaneye gidelim.
Koş kanka.
Koş. Kan izleri ne ya? Neyse birisi kedi falan ölmüştür. Hastaneye. Aa, her yerde de polis var. Aa doktor.
Beyler ne oldu?
Boş ver. Abi biz hemen üst kattayız.
Beyler ne oldu?
Acil doktor lazım. Ne oldusun boş ver. Adam ölüyor.
Ne oldu beyler?
Şimdiki Jülide Hanım olarak.
Şimdi bu ağzına bir şey kaçmış. Acil Herobrine yerine gitmemiz lazım.
Kanka hadi gel gidelim.
Kanka Herobrine kötü değil.
Herobrine'a tek.
Tehlikeli bir adam değil mi?
Evet kanka tehlikeli de başka iyileşme yok, yolu yok.
Gel kanka.
<coughs>
Gel.
Zehirli olabilir mi acaba? <coughs>
Kanka bilmiyorum ki. Mahmut.
Kanka biz niye içtik ya?
Mahmut abinin sütü zehirli olmaz. Kanka. Kanka. Neredesin? Kankam yok. Kankam yok. Kanka. Kanka. Kan izleri ne? Lan? Kanka. Burada mısın? Kanka saklambaç oynuyorsan komik değil. Ne? E, kripto maden has ya Herobrine ya.
Kanka yardım et kanka.
Kanka neredesin? Ah.
Ah!
Kanka. Lan bu elmasların içinde misin? Neredesin oğlum?
Aşağılardayım.
Kanka. Bu meşaleyi alayım bari. Karanlıktır orası. Kanka sesini duyabiliyorum.
Oh, kanka.
Efendim.
Kanka dur açayım hemen.
<laughs> Herobrine beni buraya kilitledi.
Kanka açılmıyor.
Herobrine onu anahtar kaptı kanka.
Açılmıyor.
Herobrine'i bulman gerekiyor.
Galiba bunu şey yapacağız. Ee, bunu böyle koyacağız, açılacak.
Kan
Burayı açman için beni öldürmen gerekiyor.
Ne? Herobrine? Ya çekil. Ne? Oğlum bu tekne ölüyordu. Al lan sana. Al lan. Al al al. Ne? Al sana.
kanka.
Ceset.
Helalsin kanka.
Ah.
Cesedi çıktı adamın. Açtım kanka, kaç.
He, iyi kanka.
Miraç öldürülecek az kaldı mı?
Kır kanka şunu ya.
Boş boş işler değil mi?
Evet. Çıkalım şuradan.
Kanka yürü ya. Gel gidelim. Kanka. Ne?
Aa düştü.
Kanka. Kanka. Sakın ölme kanka.
Kanka düşeceğim kanka.
Kanka. Kanka.
Kanka bacağım.
Bacan iyi misin?
Bacağım.
İyi misin? Emot. İyi misin?
Aa geldim.
Emot. Şaka yaptım Emot. İyi misin?
Aa geldim.
Kanka kalk. Ya bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Şöyle koyayım da.
Herobrine yaptı kanka.
Kanka. Işıklar gitti. Kanka. Işıklar gitti.
Kanka korkuyorum kanka.
He ben Allah'tan meşaleyi almışım elime kanka. Gel kanki.
Herobrine de tuzak sandım kanka, sen düştün sandım.
Kanka. Kanka ben düşer miyim hiç? Ben senin için düşmem kanka. Ya kanka nasıl çıkacağız biz?
Kanka ne bileyim ya.
Böyle mi? Heh, aferin lan sana. Kanka gel çıkalım.
Buldum buldum. Çıkak.
Kanka ben burada iyi misin?
İyiyim kanka, biraz bacağım ağrıyor.
Bence burayı kapatalım.
Bir daha şu doktora gitmeyek ya. Bizi uğraştırdığı işlere bak.
Lan! Oğlum her yer Herobrine'a çıkıyor. Şunu kapat. Böyle.
Ya, kanka evde dinlenmek istiyorum. Başka bir şey istemiyorum ya.
Gel kanka. Eve gidelim, sen dinlen biraz.
Ana, anahtar sende miydi?
Ben de.
Allah'tan unutmamışsın evde.
Kanka bir gir ya artık şu kapılardan. Gel kanka uyuyalım. Sabah zaten çok işimiz var. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Bin abone, bin like gelirse bunun devamı.
Görüşürüz. Bye. Bye.